Herkese merhaba arkadaşlar. 12. Adam Tepki YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Volkan, arkadaşım Cemran.
Merhabalar herkese.
Bugün sizlerle beraber Fenerbahçe Fatih Karagümrük maçıyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün bakalım nasıl mücadele olacak, bunu hep beraber göreceğiz. Fenerbahçe'miz artık galibiyet serilerine başlaması gerekiyor. Bir yerde artık bir hırs, mücadele, bir şeyler göstermesi gerekiyor ki taraftarlarının bir tık olsun inancı artması gerekiyor. Çünkü gerçekten Fenerbahçe zor, zor günler geçiriyor ve oyun olarak, futbol olarak çok iyi bir futbol, çok iyi bir oyun ortaya sergileyemiyor. Sıkıcı bir futbol oynuyoruz. Sağa sol geri futbol oynuyoruz. Bu da bizlere keyif vermiyor. Bugün inşallah güzel bir oyun, güzel bir galibiyet izleriz diyorum. Maçla ilgili senin söylemek istediğin var mı Cem kardeşim?
Valla kadro leş. Onu söyleyeyim. Ben kadroyu yine beğenmedim. Ha, elimizdeki imkanlar bunlar. Ona yapabilecek tabii ki de bir şey yok.
Rotasyon güçlü değil.
Ama yine de beğenmedim. Milan Skriniar gibi takımın en önemli oyuncusu yok.
Evet.
Maalesef defansta çok ciddi sıkıntı yaşayacağımızı düşünüyorum. Oyun anlamında sıfırız. Yani bir şeylerin değişmesi gerekiyor Volkan'ın dediği gibi ama değişir mi dersen Tedesco'nun olduğu bir takımda ve bu takımdaki arkadaşlık problemi olduğu sürece, çünkü birbiriyle sürekli kavga eden bir takım var.
Evet, evet.
Bu sorunlar olduğu sürece Fenerbahçe'nin Karagümrük'te olsa veyahut da başka bir takımda olsa futbol olarak her türlü zorlanacağını düşünüyorum. Bugün de Fenerbahçe'nin kazansa dahi zorlanarak kazanacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'den oyun anlamında yine bir umudum yok. O yüzden inşallah kazanırız. Rekabet açısından en azından kazanırız diyorum inşallah. Hafta içi önemli bir Avrupa maçımız var. Stuttgart maçı gayet zor geçecektir. İnşallah burada kazanır, biraz moralleniriz.
İnşallah.
İnşallah güzel bir futbol izleriz diyorum.
Yani puan farkının çünkü çok açılmaması gerekiyor. Ligde rekabet olması gerekiyor. Yani iyi de giden bir Trabzonspor var. Yarışın içerisinde bizim de olmamız gerekiyor. Bu yarıştan kopmamamız gerekiyor. Buradan da bir selam göndermek istiyorum. Canlı yayınlarımıza gelerek bizlere destek olan değerli abimiz Mehmet Şenol abimize buradan kucak dolusu sevgiler, saygılar diyorum.
Çok çok selam olsun.
Mehmet abimize de selamlar diyoruz. Sizler de canlı yayınımıza gelerek bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, destek atmayı, bol bol da beğeni yapmayı, hype puanı vermeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler.
İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, maç başladı. Haydi bakalım. Başarılar Fenerbahçe'm. Yani ligin sonundaki Karagümrük'e inşallah bugün bir kaza olmaz diyorum. İnşallah yani.
Talisca forvette bu arada.
Talisca şu an evet forvette gözüküyor. Biz Kerem olur zannettik forvette ama Talisca forvette gözüküyor. Bugün Fenerbahçe'nin kazandığı bir maç olsun. Fenerbahçe'nin çıkış maçı olsun.
Hadi.
Yani Karagümrük'e de hocam inşallah yaparsın bir şeyler ya.
Hadi. Hadi nene ya. Ya senin tövbe estağfurullah ya.
İyi geldik 30. saniyede iyi geldik ama Nene etkili orta kesemedi.
Yani bugün bir çıkış maçı olsun. Yani hata olmasın. Yani rekabet bitiyor. Yani puan farkı gittikçe açılırsa yarıştan koparız.
Arada hamlesi sonrasında oyun devam etti.
Biz bunu istemiyoruz. Yarışın içerisinde kalmamız gerekiyor.
Topu araya girdi, ikili mücadeleye yansıyor.
Yani Tedesco'ya güvenmiyorum tabii ki. Futbolcular da bizi zaten üzüyor.
Devamında da
Yani bir şeyler yapmaları lazım. Hani biz de buradayız mesajı vermeleri lazım.
şut işareti.
Biz de bu yarışın içerisindeyiz mesajı vermeleri lazım.
Johnson pas yapmasına, çıkmasına izin vermek istemiyor.
Ya umarım kadro dışı kararları takımın üzerine bir etki etmiştir. Takım umarım antrenman yapmıştır yani.
Larsson'dan pres var. Sağ kanada.
Şu milli arayı umarım takım iyi geçirmiştir.
Asensio döndü İsmail hareketlendi.
At aradan işte be.
Aradan oynadı. İsmail atlamak istedi. Top açıldı sağ.
Çok güzel düşün. Hadi.
Şut pozisyonu, şut Grbic. Ayaklarıyla gole
İsmail
İyi geldik.
izin vermedi.
çok güzel düşündü aslında toptan atlayarak da.
Gerçekten etkili geldik. İyi geldik.
İlk Fatih Karagümrük'te.
Haydi Fener, haydi Fener, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Levent yaklaştı yanına.
O, faul hoca, faul.
Şimdi bir kez daha oyunu durdurdu hakem, serbest vuruşu Fenerbahçe
Bu ne ya? Karagümrük faul oynuyor ya.
Maçın akışı böyle giderse kırmızı ihtimali var gibi duruyor çünkü sert müdahaleler.
kullanacak.
Gerçekten sert müdahaleler.
Sert müdahale yapıyorlar hocam. Orada bak Talisca'ya sert müdahale.
Oosterwolde.
Orta sahada sert müdahale oldu. Yine sert müdahale.
İşte kartlar çıkmaya başlayınca o işler değişir.
Levent, Kerem Aktürkoğlu.
Çok güzel.
Sakin.
Çıkmak istedi
Ya Talisca oraya yatıp faul bekliyorsun ya.
Biraz ya şu götünü yırtma abi hemen.
Arkadaşı bıraktı Farfadaşlarına.
Biraz götünü koy ya.
Fofana.
Ya abi bizim futbolcular sürekli bu şekilde hemen ikili mücadelede yere
Johnson. Atakan'dan önce ayaklarıyla topu
Talisca
yıkılıyor ya.
kazandı.
özellikle ya offside'da Kerem o yapma gözünü seveyim.
Kerem. Kerem oynadı topu Nene'ye doğru.
Ben görüyorum burada offside'da olduğunu ya.
Nene koştu, bayrak kalktı onun için offside.
Ya bu...
Bizim futbolcular direkt ikili mücadelede hemen kendini bırakıyorlar. Kolay bırakıyorlar ya. Böyle kolay bırakmayın abi kendinizi ya.
Top dışarıda.
Oradaki faale sarı kart hocam doğru.
Köşe vuruşunu gösterdi. Ardından sarı kart.
Serkan.
Maçı.
Abi söyleyeyim mi? Atakan kırmızı görür bak ben sana söyleyeyim.
Görür. Samsunspor zaten çok sert başladı. Faullü başladı.
Samsun ne alakalı?
Bu arada iki kenar yönetimi arasında da bir gerginlik var.
Renkten baksana, beyaz, kırmızı beyaz ama. Yani
40 dakikada
Fatih
Karagümrük.
gerginlik içinde.
Karagümrük maçın başından beri çok sert fauller yapmaya başladı.
Yani kırmızı kart çıkacak dedik zaten ya.
Fatih Talisca.
Bence de ben sana katılıyorum.
Marco Asensio.
Fatih Karagümrük kırmızı yiyebilir maçın.
Net ya.
Faul yaptı. Vuruyor ayağını. Oosterwolde eşeği.
Klasik. O da görür, o da görebilir yani.
Oosterwolde eşeği.
Onun da potansiyeli var.
Bak bir de bak hareket yapıyor bak Oosterwolde.
Bu arada
Onun da potansiyeli var.
El hareketi yapıyor.
Yok yani böyle bir faul yok ya.
oyuncudan gelen hareketi size de aktaralım.
Gerizekalı, topla alakan yok.
Az önce iki kenar yönetimi de sarı kart çıkmıştı.
Adama vuruyorsun bir de ondan sonra da böyle yapıyorsun.
Fatih Karagümrük teknik direktörü Talisca sarı kartı gördü.
Bu Oosterwolde'yi var hiç beğenmiyorum. İlk geldiği gibi değil. Değil yani.
Ardından müthiş bir mücadele var iki takım oyuncuları arasında.
Lan açın oyunu lan, açın oyunu lan. Açın oyunu ya.
Sonrasında Fenerbahçe'de kaldı top, yasarak müdahale.
Adam gibi top oynayın ya.
Kranevietter'den taç kullanacak Sarı lacivertliler.
Ruhsuzlar.
Her top için
Adamlarda hırs yok, azim yok.
Adamlar ligin sonuncusu ya.
büyük bir mücadele içinde şu ana kadar orta alanda iki takım oyuncuları.
Hırs yok, azim yok. Hiçbir istek yok.
Senin şu Karagümrük'e 5 tane atman lazım ya.
Nene, Douglas Nene sokuldu içeriye doğru.
Yürüsene lan yürü.
Attı çalımları. Nene bir çalım daha.
Lan eşek kafa ne yapıyorsun?
Topu aldı, top dışarıda. Hayır diyor, korneri gösterdi hakem.
Yine penaltı bekliyoruz.
Hocam bak şimdi bak pozisyona Nene penaltı bekliyor, tamam mı? Dur bir saniye bakacağım.
İşte pozisyon. Nene'den şık hareketler.
Bakacağım.
Ya ne penaltısı?
Burada hiçbir şey yok.
Ya siktir git.
Sonrasında Ezan top dışarıya
Burada hiçbir şey yok. Bak net söylüyorum.
Nene.
gitti. Korneri gösterdi hakem.
Nene'nin pozisyonunda hiçbir şey yok. Bu hakeme de hakemin burada sarı kart çıkartması lazım aldatmaya yönelikten.
Evet, Nene'yi aldatmaya yönelik sarı kart çıkması lazım.
Mavi lacivertler pozisyon ekrana geliyor.
Nene burada penaltı bekliyor bile utanmadan.
Fatih Karagümrük ceza sahası içinde yaşananlar.
Ne penaltısı abi? Böyle ucuz penaltılar mı alacaksınız?
Bu da birkaç dakika önce Enzo Kone, Anderson Talisca arasındaki ikili mücadele.
Bak burada Talisca ucuz penaltı bekledi. Az önce Nene ucuz penaltı bekledi. Bu ne ya? Fenerbahçe'nin böyle ucuz penaltıya ihtiyacı mı var arkadaşlar? Yapmayın ya. Fenerbahçe'nin böyle ucuz penaltıya ihtiyacı yok.
Kornerin Fenerbahçeli oyuncular, Fatih Karagümrüklü oyuncu.
Nereye bakacak acaba? Nerede müdahale var? Ben görmedim ki.
Bırak. Abi bırak ya, bırak ya.
Sonradan var.
Alkol
Sonradan var.
Ya sonradan olsa ne olacak? Ya topla ilişki bitmiş zaten.
Sonradan var.
ve Domenico Tedesco hakemimiz
İç bileğe doğru sanki ayağının devamı geliyor gibi ama
Ha, buna penaltı verilmez Cemo ya.
ben vereceğini düşünmüyorum ya.
Ya verirse gerçekten ucuz penaltıya ihtiyacımız yok. Vallahi bile Cemo yazıklar olsun derim ya yine.
şu anda beklemeye devam ediyoruz.
Vallahi yazıklar olsun derim ya.
Kadıköy'de dakika.
Bilmiyorum ya.
Bak şimdi adam kayıyor ya. Adam kayıyor.
O bölgeden
İlk başta müdahale yok.
Tamam.
uzaklaştı.
Nene zaten düştüğünden
Ali Şansalan
Düşmüş abi adam zaten.
şuraya doğru şu ayak müdahalesi şöyle geliyor.
odasında Diyaloglar
Anladın mı? Bak burada
Kanka
bir sarı kart sesi
yok.
adam düşmüş
geldi.
Şimdi göreceğiz.
zaten ya.
Dur bak göreceğiz.
Komite bunu işaret ediyor.
Adam zaten düşmüş ya.
Göreceğiz göreceğiz dur.
Ali
Ya bilmiyorum abi ya. Yani ben bilmiyorum, ben buna penaltıyı verecek.
Ben dedim ya zaten ona verir diye.
penaltı.
Ya bilmiyorum abi. Bırak abi ya.
Fenerbahçe VAR incelemesinin ardından penaltı kazandı.
Vallahi bırak. Ya az önce daha yeni konuşuyorduk ya. Bu kadar böyle penaltıya
Bir de sarı kart çıktı
Abi şu Fenerbahçe'nin top oynamadan sürekli penaltıyla gol atması vallahi beni rahatsız ediyor artık ya.
ihtiyacımız yok diye az önce konuşuyorduk ya. Ya vallahi bir abi bak vallahi ben bir şey demiyorum ya. Harbiden ben bir şey demek istemiyorum ya.
Benim derdim penaltı değil. Fenerbahçe'nin top oynamadan sürekli o penaltı işiyle penaltı gol atma, gole başlaması beni sinirlerimi bozuyor, anladın mı?
Penaltıyı kullanacak Sarı lacivertliler.
Ama basit penaltı abi ya. Vallahi basit penaltı ya.
Topun arkasında
Yaz sol üste, yaz sol üste.
Yaz işte oğlum, yaz da. Aban lan.
Yaz sol üste.
Anderson Talisca geliyor. Vuruyor. Ters köşe. Anderson Talisca.
Talisca penaltı atmayı öğrenmiş yani.
Penaltıdan Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor.
Talisca penaltı atmayı öğrenmiş. Ters köşeye yatırdı kaleciyi.
Fatih Karagümrük karşısında.
Yine kaleci Talisca'nın
Talisca.
Kaleyi aynen yine oraya attı.
kaçıracağı noktaya yattı, uzandı. Kalecinin kaçıracağı noktaya uzandı. Ama Talisca yine ters köşeye penaltıyı kullandı. 1-0 öne geçtik arkadaşlar.
Golün sevincini yaşıyor Fenerbahçeli oyuncular.
Penaltı tartışmaları yine olacaktır. Söylüyorum yani burada.
İşte Talisca.
Gelin yorumlara da konuşalım.
Böyle top ve Grbic ayrı köşelerde.
Penaltı mı değil mi?
Bu sezon Trendyol Süper Lig'de attığı 3.
1-0 öne geçtik penaltıdan. Bu dakikaya kadar gene zaten çok fazla bir öne çıkan bir futbol oynayamadık açıkçası.
gol Anderson Talisca'dan.
Onu da söyleyelim. Evet ama ben yine söylüyorum, basit penaltı yani.
Ama ben Fenerbahçe'nin dediğim gibi yani futbol oynamamasından şikayetçiyim.
Kalmasıyla birlikte VAR incelemesi, kazanılan penaltı Talisca Fenerbahçe'yi öne geçirdi.
Yani Fenerbahçe'nin 20 dakikadır futbol namına hiçbir artısı yok abi.
Şimdi Sergio'ya doğru pas.
Yok yani. Nereye kadar böyle gidecek bu?
Sağ kanatta Sergio Fenerbahçe'de.
İşte hakemlerin işte bak şunu istiyorum.
Malkovic.
Hakemler var, hakemler abi adaletli kararlar verin.
Yeterli ve hemen hatasını telafi etti Alvarez.
Her takıma adalet lazım. Her takıma adaletli kararlar verin.
Sol kanada doğru.
Abuk subuk kararlar vermeyin.
Geçmedi Atilla Mendona'ya sıyrıldı İsmail'den.
Bunun yankısını, sıkıntısını biz çekiyoruz arkadaşlar.
Atakan bir çalım yaptı.
Yorumcular olarak, maç yorumlayanlar olarak bizler çekiyoruz.
Enzo Fernandez topu kazandı.
Bunun etkisini bizler görüyoruz.
Sol kanada nefis bir top şimdi Kerem Asensio'ya.
Yürü Kerem yürü.
Ondan Semedo'ya doğru
Yürü lan.
Gir lan at neneye ya.
pas eksiği geldi Fenerbahçe
Vur lan.
Vur lan.
kontrol etti. Nene şut imkanı verdi
Ay senin neneni sikeyim ya.
Bir
topu.
Vur ya vur.
daha vur.
Atak sürüyor. Yerden şut
Abi bize gelen topa vurmayı unutuyor
Lan şu topa biri vursun be.
kapandı.
ya. Topa vuramıyor adamlar ya.
Şu topa biri vursun be.
Kraneviter'den geri geldi. Balkovec baktı içeriye, ortayı yaptı.
Sekti. Fofana geldi. Fofana vurdu direğin yanından dışarıya.
Az daha atıyorlardı.
Az daha giriyordu.
Fofana.
Bu da bir sinyal.
Fatih Karagümrük'ün gole yaklaştı.
Ben sana söyleyeyim. Al işte penaltı olmasa gol atamayacağım. Atamayacaksın abi yani, yok.
Penaltı dediğim gibi bak. Yani penaltıyı zaten konuştuk.
En-Nesyri.
Yani.
Yorumlamayacağım o konuda da.
Thiago Çukur.
Yani gri penaltı bence verilmeyebilirdi.
Fofana. Fofana Selçuk'un bir koşusu var. Fofana yine çok. Thiago Çukur.
Biz yiyeceğiz zaten de sinyali geliyor yavaş yavaş Karagümrük'ten.
İstedi Gerson'u bıraktı. Gerson pas denedi. 3 golünü de.
Ya bu Kerem'in, Nene'nin ne boka faydası var abi? 38 dakika ya. Ne bok olduğu belirli olmayan penaltıdan bir tane gol atmışsın.
Thiago Çukur koştu orada. Pas şimdi kontrol etti Thiago Çukur karşılayan Çağlar.
Futbol yok, şut yok, pozisyon yok.
Thiago Çukur bıraktı Malkovic'e, bekletmeden yaptı ortayı.
Her maç bıktım ya.
Anderson Talisca.
Yok abi, penaltı dışında Fenerbahçe gol atamayacak mı? Bir akan oyunda bir gol atamayacak mı Fenerbahçe ya?
Marco Asensio. Kerem Aktürkoğlu kısa paslarla yaklaştı kaleye Fenerbahçe.
Bir akan oyunda gol atamayacak mı Fenerbahçe?
Kerem Aktürkoğlu çaprazda Kerem çevirdi.
Hele şükür ya. Hele şükür bir akan oyunda gol
Asensio!
Vallahi tam üstüne denk geldi hocam.
atamayacak mı Fenerbahçe dedim. Üstüne geldi.
Gel.
Ben sana Asensio gol atar dedim ya.
Şu kadar ya.
Asensio'dan gol bekliyorum dedim ya.
Ya yapacağınız iş şu be kardeşim ya. Kafayı yedik burada ya.
John Duran beyefendi de tribünden izlesin maçı.
Ha, 25 milyon al, 25 milyon al, oradan izle hocam.
Gitsin Asensio gol atsın, Talisca gol atsın. 25 milyonu gol attığın, 25 milyonu aldığın oyuncu John Duran tribünden izlesin maçı.
Asensio!
Ya şu işte ya, dedim ki bak tam üstüne denk geldi yani.
Kadıköy'de Fenerbahçe
Böyle olur yani, direkt denk geldi.
Ya abi yapacağın iş
taraftarlarının
Akan oyunda gol atmamız
bu ya.
favori İspanyol yıldızı.
lazım dedim ya.
Bu kadar ya. Sizden beklediğimiz oyun şunlar zaten.
İşte Talisca, Asensio
Şöyle akan oyunda at abi.
Abi ben penaltı penaltı nereye kadar ya?
böyle bıraktı Kerem'e.
Bir akan oyunda bir gol bulun ya.
Kerem Aktürkoğlu girdi ceza
İşte bu ya.
Yani
Harbi tam
sahasına,
Kerem'in,
konuşuyordum, denk geldi ya.
çevirdi, dokunuyor Asensio.
aynen Kerem'in driblingi, oraya çizgi inişi güzel, Asensio'nun oraya gelmesi güzel.
Bu dokunuş gol vuruşu oluyor.
Dokunuşu güzel, bitirişi güzel.
Bitirişi güzel. Bu yani yapacağınız iş bu ya. Karagümrük'e karşı da bunları yapın abi yani. Bir zahmet.
40
Hoş geldin.
At arkaya.
Talisca atladı.
Hadi.
Asensio aldı. Bir plase Oğuzhan Asilbey.
Ah be! Ulan Asensio. Çok güzel düşündü de iyi çıkardı vallahi kaleci.
Top kaybının ardından karşıladı topu ve ilk
Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. İlk yarıyı Fenerbahçe 2-0 önde kapattı. Yani penaltıdan sonra yine bir duran bir Fenerbahçe vardı. Kötü bir Fenerbahçe vardı penaltı golünden sonra. Ki penaltı da zaten tartışmalı penaltı değil veya penaltı. Bunu sizler de yorumlayabilirsiniz zaten. İlk yarı bitti. Bakalım ikinci yarıda Fenerbahçe nasıl mücadele edecek, bunu göreceğiz. Fenerbahçe'nin 1-2 gole daha ihtiyacı var. Zaten Karagümrük gol bulur mu onu da bilemiyorum. Onlar da demoralize oldu zaten. İkinci yarıda görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci yarı başladı.
maçı hakeminden Matias Kerem'e
İkinci yarıda bakalım nasıl mücadele olacak, hep beraber göreceğiz. İlk yarıda kazanılan bir penaltı vardı.
taç kullanacak Fenerbahçe.
Ciddi anlamda tartışmalar var. Yani yine bir Fenerbahçe maçı, yine bütün hafta konuşulacak bir karara imza attık yani bugün de.
Orta sahada devreye hareketlilik adına önemli isimlerden bir tanesi Kranevitter. Gönderdi ceza sahasına, Talisca vurdu 43 artı.
Of. Ulan o nasıl girmedi?
Ne
İkinci gol
Puh!
oldu lan orada?
Gedson Oosterwolde.
Vallahi çok güzel vurdu Talisca.
İyi bir vuruş yapamıyor.
Kaleci müthiş çıkardı.
Tekrarına bakacağım ya. Ben tam göremedim.
Talisca. Onun kafa vuruşu.
Kaleci müthiş çıkardı vallahi.
Güç Asensio koştu.
At aradan. Yürü!
Pas.
Gol!
Asensio! Ya abi bunları atın ya. Bunları atın ya. Atın abi, şunları
Son anda müdahale
Gol
atamıyorsanız vallahi kafayı
geldi.
diye bağırdım da girmedi ha.
yiyeceğim ya.
Gol diye bağırdım da girmedi.
Topu da Fatih Karagümrük savunmasından.
Thiago Çukur da aslında bak boyu falan var, fizikli bir forvet ama hiçbir
Asensio.
Boş boş.
şey yapamıyor ya.
Son olarak Fatih Karagümrük'te
Bence hiçbir bok yapamıyor ya.
Bize de kiralık geldi, bir ara geldi.
kaldı. Malkovec.
Bize hiçbir şey yapamadık, kullanamadık yani.
Nereden buluyorlar bunları? Bunun adamın ne işi var Fenerbahçe'de ya?
Çıkın diyor oyuncularına baskı istedi Atakan.
Thiago Çukur kimdir ya?
Topla geldi oraya Atakan.
Altyapıdan çocuğu çıkar elinde parlat ya.
Gelemedi. Araya giren Malkovec kaleye gelmedi Malkovec verdi.
Thiago Çukur'muş kimdir nedir? Fenerbahçe'ye alıyorlar bir de bu adamları ya.
Johnson, Serginho'ya pas. Serginho şut! Harika bir gol attı.
Ananı avradını ne yaptı lan o?
Oo, ananı avradını.
Çaprazdan nefis bir gol atıyor.
Of.
Farkı bir indirdi Fatih Karagümrük.
Hocam o nasıl gol ya? Ha.
Adam ne gol attı lan.
Ya bravo, ben vallahi bir şey söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum ya.
Abo.
Ya şu takımdan da gol yiyorsunuz. Ya bu ne fans attı nedir ya?
O neydi kız?
Tebrikleri kabul ediyor.
O neydi lan?
Ama alkışlıyorum abi, adam çok güzel gol attı vallahi bak.
İşte bravo.
Topu bile göremedim.
Adam var ya mükemmel gol attı yani.
Ben bile topu göremedim ki.
Top öyle bir gitti ki rüzgar gibi, yemin ediyorum sanki F-16 füzesi gönderdi yani.
Kazandı Fatih Karagümrük'te. Sonrasında toplar merkezde. Onun pası Johnson oynadı.
Harbi diyorum var ya, F-16 sanki böyle F-16 bir görünmez yani.
Serginho çaprazdan
Nasıl vurdu abi, bu ne ya?
Ya abi bu ne ya? Ya vallahi bizdeki kaleciler kaleci değil ya.
Abi bu nasıl bir gol ya? Adam var ya
Ya Tarık siktir git, bu golü yiyorsan oynamayın abi ya.
bildiğin var ya öyle bir koydu ki hocam üstüne
Bu ne ya? Bu ne oğlum?
gol Serginho.
geliyor aslında bu arada. Üstüne, Tarık'ın üstüne geliyor bak, elleri böyle bir şöyle yapsa çıkarır.
Ya Fenerbahçe'nin bütün kalecileri mi leş olur ya?
Bak Cemo şöyle yapsa çıkarır ha.
İlk golünü attı
Çıkartır ya.
Şöyle yapsa çıkarır ama işte şutun sertliği nasıldı acaba?
Serginho.
Ya ne sertliği Volki, bırak ya.
Yani o da var. Hocam güzel gol.
Adamlar ne toplar kurtarıyor, gözünü seveyim ya. Gol güzel canım. Ona bir şey demiyorum da yani.
Güzel gol.
Yeter daha.
İyi gol yedik.
Ha, başladı. Stres başladı gene.
Güzel gol yedik.
Gene başladı stres.
Özcan kenarda gönderdi. Talisca sırtı dönük üzerine şut denedi tutamadı.
Vur artık şuna ya. Vur ya. Lan bir topa da vur be kardeşim. Her topta yerdesin. Kafayı yiyeceğim ya.
Lan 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 yapma yapma, yeme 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 yeme.
Ha?
Fofana dokundu topa
Yeme.
Ananı sikeyim.
dışarıya.
Ay.
Oy.
Fofana beraberliğe çok
Of.
Ya var ya bak bu maç 2-2 olsun.
yaklaştı Fatih Karagümrük.
Ne ecdat ne ölü nedir hiçbir şey bırakırsam şerefsizim ya. Böyle bir şey yok ya.
Fofana böyle hareketler bırak
Puh ananı avradını şunu. Rezil bunlar ya.
Adam karşı karşıya kaldı lan.
dışarıya gitti.
Adam karşı karşıya kaldı. Yemin ediyorum var ya bitiyorduk ya.
Böyle bir şey yok ya.
Burada Talisca yine kendini yere bırakıyor.
Ceza sahasında yerde kaldı.
Burada yine Talisca kolay bir şekilde. Ya sende fizik yok mu kardeşim? Sen nasıl bu kadar yere çabuk düşebiliyorsun Talisca ya?
En-Nesyri.
Biz 3'ü atamazsak stres dolu dakikalar bizi bekliyor. Ben sana söyleyeyim.
Biz boku yedik ya. Ben sana söylüyorum abi. Biz boku yedik ya.
Ya bu adamlar ligin sonuncusu Cem'in sonuncusu, kurban oldum ya.
Bak farkında mısın? Gene onlar gelmeye başladı bak. Çatır çatır geliyorlar.
Girdi ceza sahasına.
Fenerbahçe için zil çalıyor yani şu an.
Onun pası Yunus Emre doğru. Sırtı dönük Berkay. Karar veremedi.
Sen söylüyorsun, başından beri söylüyorsun zaten.
Şut denedi. Direğin yanından dışarı gitti. Top etkili bir vuruş değil.
Fenerbahçe için zil çalıyor baba.
Erkan Özcan'a uğraşıyor.
Çekildi takım. Pozisyon veriyor. Niye pozisyon veriyor bu kadar onu da anlamış değilim.
Bu takıma ikinci yarı bir şeyler oluyor vallahi.
Yani gene bir boka sardı takım.
Kondisyon yüklemesi yok ki adamlarda.
Oyuncu değişiklikleri Fenerbahçe'de.
Sıkıntıya başlıyoruz işte. Sıkıntı başlıyor yani.
Golü yedikten sonra iyice düştük ha oyundan.
Bizim yine pozisyonumuz yok yani.
Bak golü yedik, oyundan iyice düştük ha.
Kanattan geliyor Fenerbahçe Kerem Aktürkoğlu.
Yani abi Fenerbahçe Ligin sonuncusundaki takıma karşı bile bu kadar geri çekilmemesi lazım.
Tarık Buğra hazırlık yapıyor.
Yani bu olmaz. Ben bunu kabul etmiyorum abi.
Oyuna girmek için ve Ahmet
Şimdi sen geri çekildin. Kaza bela Fatih Karagümrük bir tane gol atsa ne olacak?
Fred tedavisinin ardından oyuna dönecek.
2-2.
Oyun yeniden hareketlendi.
Bunun örneğini yaşadık yani biliyorsun.
Thiago Çukur indirdi kafayı.
Kayseri maçı, Alanya maçları, Göztepe maçı, bunların hepsini yaşadık.
Larsson yerine dokundu. Semedo rakip topa.
2-1 skor Fenerbahçe için riskli bir skordur.
Oosterwolde baskı altında çıkarttı ayağından ama Cessodo.
Yine bir tehlike çanları çalıyor. Gerçekten tehlike çanları çalıyor ya.
Cessodo sıyrıldı, yerde kaldı.
Yeter ya.
Oyun sürüyor.
Eğer lig yarışından kopacaksanız erkenden kopun, biz de rahatlayalım hocam.
4 dakikalar sahada.
Mayıs'a kadar sıkıntı çekmeyelim ya.
Ivo Kırbiç'le birlikte.
Üzülmeyelim yani en azından, değil mi? Lig yarışından kopacaksanız kopun. Kopmayacaksınız adam gibi top oynayın ya.
Bir şey söylemiyorum ya. Yeter, bıktım amına koyayım aynı şeyleri söylemekten.
Berkay.
Biz niye çekildik ya? Adamlar gelsin gol atsın diye bekliyoruz. Allah çarpsın adamlar gelsin gol atsın diye bekliyoruz ya.
Döndü sol kanada. Balkovec indirdi kafayla.
Bak.
Ahmet. Ahmet kaleye baktı. Şut kaleci Tarık. Dönen top. Thiago Çukur vurdu dışarıya gitti.
Bak birader. Bak birader.
Thiago Çukur.
Bir şey söylemek istemiyorum.
Bak.
Ben küfür etmeyeceğim. Bir şey demek istemiyorum.
Bak hoca mısın nesin?
Takip etti.
Bak vallahi billahi okuyacağım üfleyeceğim şimdi.
Top dışarıya gidiyor. Korner.
Bak öyle bir söveceğim ki. Yani ne ecdadın kalacak, ne gelmişin kalacak, ne ölün kalacak, ne dirin kalacak.
Seyirciler Ümit şutu. Kaleci Tarık.
Lan şu takıma bir şey yap.
Thiago Çukur yine dokunuyor topa.
Benim tansiyonumu çıkartma ya.
Hocam takımın
Kaleci Tarık Çetin.
Bu ne oğlum?
kendisinde problem var. Takım kendi geri çekiliyor.
Bu soktuğumun takımı niye bu kadar geri çekildi ya?
Bak ben hocanın takımı geri çektiğini düşünmüyorum.
Çok çabuk bir reaksiyonla ayağa kalktı Tarık Çetin, gole izin vermedi.
Oyuncular kendi geri çekiliyor ya. Bir şey var yani bu takım.
Korneri kullanıyor Marco.
Futbolcular kendi kendine geri çekiliyorlar ya.
La havle ve la kuvvete ya Rabbi ya Resulallah ya.
Aynı durum geçen Beşiktaş'ın başına geldi yani.
Balkovec orta sahada kanada En-Nesyri savunmasını geçti.
Sergen dedi ki ben takımı çekmedim, takım geri çekildi dedi. Fenerbahçe şu an niye geri çekiliyor? Skor 2-1 ya.
Ahmet şimdi kontrol. Ahmet şut direkten döndü.
Ananı satayım, yiyecektik lan.
Ha direkten döndü bir de.
Ahmet Sivri'nin şutu direkten geri geldi oyuna.
Allah'ım delireceğim ya. Bu maç bitmez abi. Vallahi billahi bu maç bitmez.
Lan gol yiyorduk lan.
Karagümrük'e karşı oynadığınız topa sokayım sizin, tamam mı ben?
Havalarda top yeniden. Çağlar.
Karagümrük'e karşı oynadığınız topa sokayım sizin ben.
Lan ligin sonuncusundan şimdi burada gol yiyip 2-2 olacaktı ya.
Atakan dokundu topa. Atakan oradan çıkma düşüncesinde.
Direkten döndü be.
Boşta kaldı Seka.
Ya biz boku yemişiz abi.
Lanet olsun size ya.
Bak yemin ediyorum sana boku yemişiz. Bizi var ya haftaya Antep ayrı yatırır.
Eksi bir oyuna girdikten sonra kaleci Tarık Atak'ın ardından yine Tarık'ın öne kaptırıyor.
Sonra Beşiktaş ayrı yatırır. Hafta içi Stuttgart ayrı yatırır. Vallahi billahi bak azıcık daha iyi olsa Karagümrük, böyle iyi bir iki tane oyuncusu olsa
Ya
İşte korner kullanıldı.
Kur'an çarpsın şu maçı yenme şansın yok
Ceza
karşımızda Alanya olmuş
ya.
Seni karşıladı.
olsaydı, Göztepe olmuş olsaydı, başka takımlar yani ligde böyle başka üst sıralar oynayan başka takımlar olsaydı şu an var ya bize öndelerdi bak, öndelerdi.
Uzaktan şut. Direkten geri geldi top oyun alanına. Ahmet Sivri'nin vuruşu.
Skor olarak öndelerdi yani bak.
Bir de Tarık'a çarpmış ha. İyi girmemiş yani içeri.
Tarihe çarpmış, Allah'tan girmemiş normal.
Şimdi Kerem Aktürkoğlu bıraktı En-Nesyri'ye.
Hadi la hadi la şunları bir değerlendirin artık ya.
Yusuf En-Nesyri Kırbiç ikinci pozisyon.
Go ana!
Ana!
Top direkten döndü.
Lan vursa.
Lan bunu nasıl atamadılar lan?
Abi. Ya ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
İnanılmaz bir pozisyon.
Bunlar niye bizi bulur? Ben bir türlü çözemedim ya. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Üçüncü gole çok yaklaştı Fenerbahçe.
Abi bu top nasıl girmez kurban olayım.
İşte En-Nesyri, kaleci sonrasında Asensio'ya çarptı top.
Ya bu top nasıl girmez ya? Ya bu top nasıl girmez ya? Allah aşkına bu top nasıl girmez
Ne
Üst direkten geri geldi.
ya?
yapıyorsun oğlum ya?
Abi bu top nasıl girmez ya?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Tarık pozisyon ekrana geliyor.
Biraz yumuşatayım dedim ortamı. Bu top nasıl girmez? Kurban olayım, bunu nasıl atamıyorsun ya?
Nereye kafa vuruşu da olsa gitti.
Adam bunlar bizi buluyor. <laughs> Sen yandan kendini gelsin.
Abi bu top nasıl girmez?
Sana hiç güleceğim
Asensio ile
Bu
yoktu ya.
şanssız Ahmet.
top nasıl girmez Allah aşkına?
Bir ortada olan ceza sahası.
Hayır.
Oo, işte bu. İşte bu.
Ya yeter ya yeter.
Yiyeceğim. Yiyeceğimizi biliyorum.
Biliyordum.
Maçın
Yiyeceğimizi biliyordum. Yiyeceğimizi biliyordum. Yiyeceğimizi biliyordum.
Ya ananı avradını sikeyim ya.
Yazıklar olsun. Ben biliyorum ama böyle olacağını biliyordum. Ben böyle olacağını biliyordum.
Offside mı?
2-1, 2-1 her zaman böyle sıkıntılıdır. 2-2 olacağını biliyordum ya.
Çağlar.
Oğlum offside verdi. Vermedi mi?
Ne offside oğlum ya?
Ahmet.
Offside verdi ya.
İptal mi?
Onun ortası.
Sevinmiyorlardı ki.
Numara yerde.
Aba.
Bayrak offside.
Amına koyayım. Ya abi belli ya. Takım sinyal veriyor abi.
Ama gelecek, ama gelecek, ama gelecek.
Takım sinyal veriyor ya.
Adamlar atacak.
Takım sinyal veriyor ya.
Adamlar atacak, ben sana söyleyeyim. Adamlar atacak golü bak. Adamlar atacak.
Burada götümü yırtıyorum ya.
Adam boş orada.
Götümü yırtıyorum, şu takım gol yiyecek de götümü yırtıyorum ya.
Adamlar atacak. O kadar geri çekildik ki arkadaşlar. O kadar geri çekildik ki yani 20-25 dakikadır
Kafayı yiyeceğim ya.
Biliyoruz.
geride oynuyoruz. İleri çıkamıyoruz. Hücum edemiyoruz. Adamlar gol atacak. Bak örnekleri Samsun maçı, örneği Göztepe maçı, örneği Alanya maçı, örneği Kayseri maçı.
Ekranımıza olacak.
Yeter babacığım yeter. Bu ne ya? Geri çekilirsen adamlar gol atar. Şu an gol incelemesi yapılıyor ya.
Kontrol ediliyor.
Bıktık, gerçekten bıktık ya.
İşte ekranda.
Bu ne abi ya? Bu nasıl Fenerbahçe? Kurban oldum ya.
Ahmet.
Ya bırakın bu işleri ya.
Böyle yaptı ortayı ceza
Oğlum.
Adamlar gol atsın diye bekliyoruz ya.
sahasına.
En-Nesyri bozuyor mu?
Bu arada offside yok ha.
Kafası mı önde?
Atakan kafayı vurdu, topu ağlara gönderdi.
Bilmiyorum. Kafası da önde. Gene çok ince pozisyon ya.
Bayrak kalktı.
Çok ince pozisyon. Bana kalırsa ben offside görmedim. Gol verilebilir yani, offside yok gibi.
Offside.
Offside. He, offside. Kim offside'da acaba?
Offside.
Merak ettim orada.
Ağlara giden top gol değeri kazanmadı.
Evet, gol değeri kazanmıyor ama kim offside'da bir kere daha görmek istiyorum. En azından çizgimizi çeksinler de. Ya vallahi bak Fatih Karagümrük'ün golü geliyorum diyor. Gerçekten geliyorum diyor yani.
Atakan'ın tepkisi ekrana yansıdı.
Böyle olmaz abi. Böyle olmaz.
Nelson Semedo.
Fenerbahçe durdu.
Korneri kullanacak Fatih Karagümrük.
Çok güzel şekilde 10 kişi ya adamlar. Adamlar 10 kişi geliyor abi. Ya ben arkadaş anlamıyorum ya. Ya bizde mi problem var? Bunlarda mı problem var? Ben anlamış değilim ya. Bu adam ne kadar geri zekalı adam tabii. Ne biçim değişiklik aklı var bu salağın, ben anlamadım ya.
Değişiklik olacak. Archie Brown. Geçti onu.
Bu ooo.
Szymanski. Net pozisyon.
Ya Szymański Allah belanı.
Senin ben ayağını
Allah
çocuğu ya. Ya.
Adam çıldırdı burada. Adam çıldırdı, çıldırdı.
Ya seni Fenerbahçe'de koyayım ben ya.
Asensio girdi.
Sen nasıl kaçırıyorsun şu golü ya?
Dışarıya
Szymański sen bu golü nasıl kaçırıyorsun?
8 dakika.
Adam delirdi burada, kafayı yedi, su mu fırlattı, çekti gitti adam ya.
Maçın sonuna eklenen süre en az 8 dakika 40
Sen nasıl abi bu pozisyonu nasıl Szymański gol yapamazsın? Nasıl burada tavana asıyorsun? Senin Allah belanı versin Szymański gibi.
Atacağım bitecek ya maç. Atacaksın onu bitecek.
Marco Asensio.
%100 pozisyonda sol ayaksın.
Önü kalabalıktı.
Top önüne gelmiş. 7.32 kale var ya.
Hemen yanından dışarı.
Elinden ıslık, Allah rızası için ıslıklayın şunu ya.
Ceza sahasına
Oh be.
Oh be, Szymański ıslıklarına gurur duydum lan sizde.
Szymański. Semedo geldi. Onun önüne bırak Medo. İsmail orta yaptı. Kafa Medo. Yusuf En-Nesyri offside.
Ulan sidik offside mı?
Bu kez de En-Nesyri için kalkıyor bayrak offside.
Amına koyayım. Zaten yüzümüz gülse şaşarım.
Hemen kullandı Fatih Karagümrük'te oyuncular ama bekliyoruz şimdi.
Bilmiyorum, ben offside veya değil arasında kaldım yani. Bence offside, bilmiyorum, sence ne diyorsun?
Kadıköy'de
Offside adam ama kafası önde sanki ya.
Çıplak gözle biraz önde gibi.
pozisyon kontrol ediliyor.
Kafası bir tık önde gibi En-Nesyri'nin yani. Kafası biraz önde gibi.
Kafa değil de şu kısmı önde gibi.
Şu mu? Topa vurduğu ana bakalım.
İsmail'in ortası.
İlk ayaktan çıktığı an. Şurada ayaktan
Yusuf
Şura işte, şura
çıktığı an.
En-Nesyri'nin
Omuz mu?
dediğim nokta işte de.
golü.
Yani şuradan komple aşağısı önde gibi.
Ha.
Buradan gözüküyor da offside verdi zaten.
Şuradan offside diyor. Evet, offside verdi zaten. Evet arkadaşlar, maç bitti. Fenerbahçe ne diyelim, silik zoruyla mı diyelim? Yani göt zoruyla diyelim.
Buna söyleyecek bir şey yok ya abi.
Yani 2-1 kazandı.
Söyleyecek bir şey hiçbir şey yok yani.
Bir penaltı kararı, bir kırmızı kart. Yani Fenerbahçe 10 kişi kalmış Karagümrük'e karşı küme düşme hattında olan ve ligin sonuncusunda olan Karagümrük'e karşı bugün oynadığı futbol o kadar rezil ki, o kadar utanç verici ki. Yani bu Fenerbahçe'nin bu futbolunu, bu oyununu ben kabullenemiyorum. Buradan başkana da sesleniyorum. Hala sen bu Tedesco'ya nasıl sabredebiliyorsun? Bu Tedesco'yu acilen göndermen gerekiyor. Oynamayan bazı belli hala futbolcular var. Onları kadro dışı bırakman gerekiyor. Bak net söylüyorum. Bak Antep deplasmanında Antep bizim içimizden geçer. Gaziantep bizi yener. Bak samimi söylüyorum, bizi yener. Bugün ben bu futbolu, bu oyunu kabullenemiyorum. Bak gerçekten tartışmalı kararlar da vardı. Ya böyle olmaz abi. Bu Fenerbahçe, bu Fenerbahçe değil. Bıktım artık ya. Ben her hafta tartışmalı kararlar istemiyorum. Her hafta Fenerbahçe'nin bir penaltı kararıyla maç kazanması istemiyorum. Penaltı dışında Fenerbahçe gol bulamayacak mı? Akan oyunda Fenerbahçe gol atamayacak mı? İlla bir penaltı mı olması lazım arkadaşlar? Haklı veya haksız illa bir penaltı mı olması lazım ya? Yeter artık abi. Sen koskoca Fenerbahçe kulübüsün. Futbol oynamıyorsun sahada ya. Futbol oynayamıyorsun ya. Bakın biz şampiyon olamayız. Şampiyonun şeysini bile bak olamayız ya. Gerçekten olamayız. Cem, bir şey söyleyecek misin? Rezalet bir oyun performansı. Sıkıntılı bir futbol. Az daha 2-2 bitme tehlikesi de yaşadık yani.
Buna söyleyecek hiçbir şey yok kanka. Ben önceden Fenerbahçe bitmiş diyordum. Fenerbahçe artık ölmüş. Yok yani. Fenerbahçe adına hiçbir şey yok. Asıl fikstür şimdi başlıyor Fenerbahçe adına. Yani Fenerbahçe'nin bu futbolla
Yani Stuttgart, Antep ve Beşiktaş.
3'te 0 çeker yani. Şu gideceği bir Stuttgart, iki deplasmanı var. 0 çeker.
Aynen.
Bu futbolla hiçbir bok olmaz. Penaltı pozisyonu var. Penaltının dışında attığımız bir tane gol var. Sonra pozisyon yok abi. Neyi var yani? Bir de direkten, bir tane de Asensio'nun çarpıp da direkten dönen pozisyonu var ya.
Yani ondan sonra hiçbir şey yok. Maalesef kötüyüz. Maalesef kötüyüz. Kötü bir Fenerbahçe var. Bu Fenerbahçe yarışta tutunması çok zor. Yani bu Fenerbahçe'nin yarışta tutunması oldukça zor. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizden bol bol beğeni ve like bekliyoruz arkadaşlar. Gelin yorumlarda buluşalım. Tartışmalı kararları beraber yorumlayalım. Sizlerden destek bekliyoruz. Kanalımıza abone olup bu videoda hype puanı verirseniz çok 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 seviniriz arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar.
İyi akşamlar dostlar.